Selam arkadaşlar, hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Bu videomuzun konusu damızlık kuş nasıl edinilir? İyi seyirler. İnşallah faydamız olur arkadaşlar. Bu birazcık zor bir konu ama yine de anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce edineceğimiz kuşun geldisini, geçmişini, tarihini araştırmamız lazım. Bu kuşların soyu nereden gelme, kimlere geçmiş, kimlerde uçmuş, bu kuşlardan edinenler ne kadar başarılı olmuş. Bu çok önemli arkadaşlar. İlk dikkat edeceğimiz şey bu. Soy takibi yani. Kaç tane el değiştirmiş, bu kuşları kim çıkarmış, hangi ustamız çıkarmış, ondan sonra kaç tane kümes gezmiş, bu kuşlardan edinen insanlar neler uçurmuş, ne kadar başarılı olmuşlar. İlk dikkat edeceğimiz konu bu arkadaşlar. Ondan sonra ikinci dikkat edeceğimiz konu arkadaşlar, hangi kuş edineceksek bunu belli tarihler arasında, yani bir haftada, 10 günde, ayda bir kere, 15 günde bir kere, artık yerin müsaitliğine göre, duruma göre, yakınlığına göre gidip havada seyretmek lazım arkadaşlar. Alacağımız kuşu en az yaşına kadar, iki ağız yavru bakıncaya kadar seyretmemiz, takip etmemiz lazım arkadaşlar. Yani 3 aylık, 5 aylık, 7 aylık kuşu alıp da kanadını kesip damızlık yapılmaz kuş. Kuş en kötü bir yaşındayken alınır arkadaşlar. İki ağız yavru bakacak, bir yaşına gelecek ve bu kuşu en az 5-6 sefer izleyeceğiniz. Bir dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar, kuş iki kanadına dönüşü bulmuş olacak arkadaşlar. Bir kuş tek kanadına dönüyorsa, yaşında bile olsa o kuş damızlık yanıp kümese koyulmaz. Çünkü öteki kanadını aradığında her an arızaya düşebilir. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani iki kanat kuşlardan damızlıklarımızı seçersek seyredip daha başarılı olacağıma inanıyorum arkadaşlar. Yani tek kanadına dönen bir kuşun öteki kanadı her zaman muamma olur arkadaşlar. Irkını takip ettik, soyunu takip ettik, geldisini takip ettik. Kaç kümes gezmiş, bu kuşlardan kaç kişi iyi kuşlar uçurmuş. Bunu takip ettik. Kuşu da gittik seyrettik. Defalarca yaşını geçti, iki ağız yavru baktı. Şimdi 7 aylık, 8 aylık bir güvercini 500 liraya, 1000 liraya alacağınıza böyle bir güvercini daha yüksek meblağa alın ama hani tabiri caizse kuşçulukta bir tabir var, gol yemeyin arkadaşlar. Böyle iki tane güvercin, bir dişi bir erkek edindiğimiz zaman üçüncü kuş almamıza gerek yok arkadaşlar. Yeni kuş koyduk. Böyle bir çift kuş edindik arkadaşlar. İki tane kümes yaptık. Biri damızlık kümesimiz, biri yavru uçurtma kümesimiz. Böyle bir çift kuş yaptık arkadaşlar. Bir çift tane de yaptık. Üç göz, üç çift post aldık buraya.
Dişiyi 3 kere yumurtlatırız arkadaşlar. Aşırırız. Bir sefer kendine baktırtırız. Yani yaklaşık 3-4 ay içinde 8-10 yavru yaparız arkadaşlar. Bu yavruları uçurturuz, en başarılı birbirine eş ederiz. Buradan yürür gideriz. Başarılı, kısa dönemde başarılı kuşçuluk böyle yapılır. Damızlık da böyledir arkadaşlar. Kısaca bilgi vermeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar gidiyor 3 aylık 5 aylık kuşları alıyor. Kanadını kesiyor, damızlık yapıyor. Bu başarı sağlamaz yani. Çünkü kuşun yavruyken dönen kuşlar eş aldığında yavru baktığında çok farklılık gösterebiliyor. Azman olabiliyor. Dönüşte hataya düşebiliyor. Hiç dönmeyebiliyor, dönüş kesebiliyor. Yani damızlık yapacağımız bir güvercin her şeyden önce verimkar olacak. 3 havada 4 havada bir sefer vazifesini yapmaya çalışacak. Ama 10'da 6'lık döner, ama 10'da 7'lik döner. Hata yapmadığı sürece, vazife yapma çalıştığı sürece her türlü geçerlidir arkadaşlar. Yani damızlık yapacağımız kuş verimkar, bonkör kuş olacak. Çok inatçı kuştan damızlık olmaz arkadaşlar. Hata yapan kuştan damızlık olmaz. Damızlığımızı seçerken ince sık dokursak başarılı oluruz arkadaşlar. Yani ben şuna da karşıyım. Adamlar yavru alıyor. Uçmamış yavru 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira, 50 tane yavru alıyor. Başarı yok. Böyle yapacağınıza bir çift güzel kuş edinin. Bu kuşların yavrularını kendiniz uçurtun. Daha başarılı olacağınıza inanıyorum. Ve kendi kümesinde çıkan kuşlar güzel bakım olursa, asist olursa kolay kolay da hasta olmaz. Kaybetmezsiniz arkadaşlar. Böylece de çok para harcamamış, gol yememiş olursunuz. Çoktan çok olmaz arkadaşlar. İyi bir güvercinciye bir çift damızlık yeter arkadaşlar. Ve çok uzun sürmez. Bir sene, 1,5 sene içinde bu arkadaş iyi damızlık edindiyse havaya misafir kuşu atar, uçurtur arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Kısaca damızlık nasıl edinilir? Bunun videosunu çekmeye çalıştım. İnşallah sizlere faydam olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz hepinize teşekkür ederim. Vermezseniz de teşekkür ederim. Bu Ramazan abimin kanalı. Zonguldaklı Ramazan abimin kanalı. İnşallah bize destek olursunuz. Biz de bu videonun devamını kısa videolar, bilgi videoları anlamında çekmeye devam ederiz. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.